Cumanız, cumamız mübarek olsun. Gece gündüz döne döne istediğim haktır benim. Allah deyip yana yana istediğim haktır benim. İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim. Yoluna terk edip canı, akıttım gözümden kanı. Ah eyleyip dünü günü, istediğim haktır benim. İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim. Münkirler aşk halin bilmez, münafıklar yola gelmez. Ağlarım gözlerim gülmez, İstediğim haktır benim. İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, İstediğim haktır benim.
YouTube'dan ilahi kanalım Şeref Dadaşoğlu ilahi kanalıma abone olur, beğeni paylaşım yaparsanız sevinirim. Rabbime emanet olun.